Neden yok oldu benim sevgilim, neden yok oldu? Hop lay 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 lay, hop lay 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 lay, hop lay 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 lay, hop lay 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 lay, hop lay lay.
Sen.
Beni üzme.
Ben.
Kendini de benimle üzme.
Sen.
Çok açılma benden.
Ben.
Fazla açılma bana da. Kendine de fazla açılıp da içine düşme. Geçmişe gül gönder. Unutma, anılar da su ister. Anılara bak. Beni tut, bana tutun. Beni orada burada, beni şunda bunda unutma bak.
Yok ya. Bitti. Ay.
Güzel mi?
Ay aman Allah'ım, bu neydi böyle?
Haydi bir tane daha var.
Oh yeah. Bir tane daha var.
Orhan çok
Bir tane daha var. Şeyden.
Çok heyecanlandım.
heyecanlandım. Ben çekim yaparken inan çok heyecanlandım.
Çok heyecanlandım. Umarım bir ödül alırım artık.
Kalbim gümbür gümbür atıyor.
İnşallah Lotus'tan güzel bir kupa alırım, bir ödül alırım. Çok bekliyorum.
Sanata ve sanatçıya vermiş olduğun destekten dolayı Lotus Trekking seni ödüllendirecek.
Çok çok saygılıyım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Amin.
Belki de yılın sanatçısı sen olacaksın.
Evet, 2023'ün son sanatçısı.
Ümit ediyoruz, umuyoruz.
Ümit ediyoruz. Umuyoruz.
İnşallah maşallah diyelim.
Amin.
Aa, bak bekliyor hanımefendi.
Benle bir şey yok.
Kendini de benimle üzme.
Sen.
Çok açılma benden.
Ben.
Fazla açılma bana da. Kendine de fazla açılıp da içine düşme. Geçmişe gül gönder. Unutma, anılar da su ister. Anılara iyi bak. Bana bak. Beni tut. Bana tutun. Beni orada burada. Beni şunda bunda unutma bak.
Yok ya. Ay Allah. Çatal düştü. Orhan düştü.
Evet.
Dinliyor musun? Ya bir ama bir şey dinliyoruz. Benim hakkımda konuşacaksın. Tamam mı? Diyeceksin aman bunun da ses mi var ama. Efendim?
Ne? Ne yapıyorsun?
Sonra adam put gibi duruyor, hiç tepkisi yok.
Ya Allah Allah.
Sessiz sinema mı var burada?
Amen o.
Sessiz sinema.
Cem önümden arkamdan.
Minnoş oğlum bana.
Güzelsen güzelsin, yok mu benzerin? İlk hali bütün gülleri aklımda Yüzün ellerin, ah bu şarkıların gözü kör olsun da kalmaz yüzün ellerin, ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Evet, ben hep geliyorum.
Gülüşün var ki kaş çatar gibi, en sıcak sözlerin asar var gibi. Hiç bana çocuklar gibi, ah bu şarkıların kör olsun.
gözü
Oh yeah.
Hiç bağlanır mıydım çocuklar gibi?
Ah bu şarkıların
gözü kör olsun.
Lay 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 lay
Sonunda tuz bastın gönül yarama. Nice dağlar koydun, nice edip de gitmek var ama, ah bu şarkıların gözü kör olsun, kör olsun. Sonunda tuz bastın gönül yarama, koydum nice arama. Seni terk edip de gitmek var ama, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Seni gitmek var ama, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Ayfer bilir işini. Ayfer bilir işini.
Söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Duyan olur, sana göz koyan olur. Düşmanındır seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa benim bağrım taş olur. Seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa benim bağrım taş olur. Dilerim Tanrı'dan ki sana bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun, anmasınlar adını dudaklar. Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun, anmasınlar adını.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle ya ikimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız. Buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Bu gece son gecemiz.
Aman güzel yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan. Nasıl çok sevdim yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40.000 kere söyledim ah, barikat kurdum cana yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi, yapmadım bunu. İçmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım gelsin. Neden o güzelim sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim aman güzel yavaş yürü canım cananım yoldaki taşa değersin. Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim vay vay.
Beş kişi bir araba Azer, rakamın ne, kaç paraya da papel. Esin yavaş yürü matmazel, yapmadım hiçbir şey okuma gazel. Gitmedim hiç işe, sektörüm özel. Sana bir çift lafım var hele bir çömel. Harbiden dokuz kardeşe değer. Bize yol eyle deme bellalım, İki göz var ikisi de dermanım. Azer baba vallahi zordayım, hani dermanım hani dermanım. Bize yol eyle deme bellalım, İki göz var ikisi de dermanım. Azer baba.
Yavaş yürü canım kardeşe değersin. Neden o güzelim vay vay.
Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter.
Şafağım kararır, daralır gece. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Yerine boyun eğip dünle küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır korku çile saç, korku saklayıp boğazına gömüp gömüp sustun mu hiç? Gittiğin yerde mutlu ol ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim karalar, tutamıyorum zamanı. Gittiğin yerde mutlu ol ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbimde tutamıyorum zamanı. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Kötü kalbi kaybetme gel. Da gel, derdi sil yeter, aşka zulmedip küsmen kararır, daralır geceler. Ya da gel, tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban ama karanlık tutamıyorum zaman. Gittiğin yerde mutlu ol ya da gel, kalbimde tahta sahip ol.
Ve her etkinlikte olduğu gibi Lotus Trekking grubuna kendi elleriyle harikulade, şahane, Lezzetli kurabiyeler yapmış. Evet, 2024 Lotus Trekking grubunun katılımcılarının spesiyelleri efendim.
Evet, 2024 makarnası da yaptım.
2024 geldi.
Aynen.
Evet, Lotus Trekking grubunun düzenlemiş olduğu Fatih Ormanları yılbaşı eğlencesinde
Güzel.
En yakışıklı erkeği Lotus'un.
birbirinden değerli renkli kurabiyeler görüyorsunuz arkadaşlar.
Lotus'un en yakışıklı erkeği.
Lotus'un en yakışıklı kurabiyesi.
Kurabiyeler, şeyler. Evet.
Seher, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun arkadaşlarım için yaptım.
Her eğlence etkinliğinde olduğu gibi hünerlerini konuşturmuşsun gene.
Her zamanki gibi.
Eline koluna sağlık. 2024 sana, ailene, tüm sevdiklerine sağlık, huzur, dünyaya da barış getirsin.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Evet, amin.
Anla dikenimden güllerim uyan.
Hepimize. Teşekkür ediyorum.
Bir şey mi oldu, neden değiştin, terk ettin beni? Cilveli gözler boş bakar oldu. Kimde ne duydum, kimlere uydum, nasıl inandım? Ver bende yalan yok, seninim, seninim, seninim ya. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi duvel derdi anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalar.
Fışkırtıyoruz, fışkırtıyoruz.
Nasıl inandın? Elleri boş ver, bende yalan yok. Seninim, seninim, seninim ya. Dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele.
Kapalı kapılar, geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kalkmam basit o numaralar. Beni unuttuğunu söyler dünya, hani başkasını görmezdin ya. Gitsen bir daha geri dönmezdin ya. Bu aşkın uğruna ölmezdin ya. Yanar yanar yürek uğruna aşkım. Yalan ya aman aman aman, o sabır taştı. Zaman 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 özlersin aşkı. Geceler aram oldu bak bu aralar. Kapandı yaralar.
Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kalkmam basit o numaralar. Seni özlersen arama, kapalı kapılar. Geç geç hadi becer. Eğilme. Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kalkmam basit o numara. Kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kalkmam basit o numaralar. Kapalı kapılar. Yanar yanar yürek uğruna aşkım.
Cem'in dur. Hep bozulmuş şeyleri. Emine Hanım nerede? Seninkini vereceğim. Herkesin ismini yaptım aynen. Ya bozulmuş ama bozulmuş. Canım isme göre yaptım ama kalınca vereceğim.
Seher'in hazırlamış olduğu kurabiyelerden biz de tadalım dedik.
Vallahi yoktu.
Evet.
Cem al, Cem kaldı. Evet. Olmadı. Ayfer Hanım nerede? Ayfer Hanım.
Efendim kurabiyeler genelde herkesin adına yapılmış.
Emine Hanım nerede ya?
Her kurabiyenin üzerinde kişinin adı, soyadı yazmakta.
Ama ben bakıyorum şu an.
Evet, genelde her kurabiyede isim yazmakta. Bu da gerçekten büyük bir hüner istiyor.
Ve
Ben ay seviyorum.
ne yapayım? Vallahi kalmadı. Puanlar.